Tertemiz gördün mü? Yani sen sıkıntını dışarıdan alıyorsun. Kendinle alakalı hiçbir sıkıntın yok. Sen daha iyi Parmak işim var sen
Ya herhalde biraz yok.
Hızım 180 yakalayamazsın. Geçerim yanından hiç ayıkamazsın. Eşofman takımı boynumda kolye. Seneler sonra bile tanıyacaksın. Para lazım, çok para lazım. Senet sepet hızlıca para lazım. Tam 12'den vuracağım hedefleri. O yüzden canım en çok bana lazım. Mahkeme var, dün tatildeydim. İki bira bir sigara sahildeydim. Düştük buralara, demin evdeydim. Yaşadığın kralını sayemdeydi. Rakı altın yanımda kalamar. Çantam boyunda içinde para var. Çalışıyor bambaşka bu kafalar. Alışkın olduğum manzaralar. Of of of, yine kafamda bir şey var, yine uçuşlardayım. Of of of, bebek ararsam açmayın çünkü uzaklardayım. Of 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 of, yine mi flight moddayım?
Bir
Sen yine mi kolay lokmasın? Konumunu gönder hemen oradayım. Konuştu alem, date'im yok her gece alem. İstersen ara, kızım gözlerim kara. Valla sen de hastasın bana. Bankada bol sıfırlı hanem.
Hayatım sen niye bitirdin böyle? Niye bunaldın?
Barbiler ister her gün para.
Çocuklardan mı bunaldın sen?
Gel bebek önce yala. Attım senin papucun dama.
Artık gerekeni yapıyorlar, değil mi?
Olmaz çekemem bebek koko.
Gelmiyor.
Bizde hayat sayısal loto.
Annenlerin cezası mı var?
Kilo basmıyor çete çete basıyor
Cezası varsa kalmış.
Ya çekeni beni merak etmedi de geldi ceza
para tiko. Online 7 24 loto. Big boy bizim kızların
Gel şöyle.
şey hesap geldi.
popo. Yapamam sana kete, yaklaş çekelim bebek foto.
Hesabı demişti.
Onun zaten cezası zaten.
Yine kafamda bir şey var, yine uçuşlardayım. Of of of, bebek ararsam açmayın çünkü uzaklardayım.
Çocuğun cezası da bize gerçek mi çok iyi. Açık gerçek.
Of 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 of
Gerçek ama çok iyi.
Kamu.
of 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 of.
Devletten, kamudan 6 sene ceza geldi, cezası onaylandı.
Kamudan olduğunu bilmiyorum.
Of of of, yine kafamda bir şey var, yine uçuşlardayım.
Yok, hayır, kamu cezası.
Of of
Ama altı
Devlet.
of, bebek ararsam açmayın çünkü uzaklardayım.
şey yapmayacak. İki ev bir sene 5 tane.
Of of of
Hayır.
İkisini açıkta seni fazla açık.
of, yine mi flight moddayım?
Açıkta açık.
Sen yine mi kolay lokmasın?
Ya ben tam da ama yukarı geldi yani.
Konumunu gönder hemen oradayım.
Kamuda 3 kişi, 3 kişi bunlar aynı cezadan 3 artı aldı.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ya biraz
Bir şey söyleyeceğim.
Afyon.
Dışarıdan konuştuğumuzda bilmiyorum. Bir şey çok konuştum anladım.
İndirim de yok onların.
Bir insana böyle kavgan var, tartışman var. Annenle mi tartıştın?
Ben ağzıma
Hayır. Annenle mi tartıştın?
Ne oluyor arada?
Annenle tartışacaksın. Para mevzusuyla tartışacaksın. Bir tane balonun var. Balon temiz haberdir. Uçacak temiz bir haberin var. Güzel bir gelir. İki tane balığın var. Nasibin var. Temiz nasibin var. Ufak ufak paraları aldın mı?
Hızım 180 yakalayamazsın. Geçerim yanından hiç ayıkamazsın.
Bu da geldi sana.
Eşofman takımı boynumda kolye.
Güzel geldi.
Seneler sonra bile tanıyacaksın.
Ufak ufak para da geldi.
Para lazım, çok para lazım. Senet sepet hızlıca para lazım. Tam 12'den vuracağım hedefleri.
Senin oğlun mu kızın mı rahatsız?
O yüzden canım en çok bana lazım. Mahkeme var, dün tatildeydim. İki bira bir sigara sahildeydim.
Hastanede hangisi rahatsız?
Düştük buralara, demin evdeydim.
Ya da bir kızından oğlundan biri rahatsız olmuş hava değiştiğinden dolayı.
Yaşadığın kralını sayemdeydi. Rakı altın yanımda kalamar. Çantam boyunda içinde para var. Çalışıyor bambaşka bu kafalar. Alışkın olduğum manzaralar.
Sen kucağına çocuğu almışsın.
Of of Of, yine kafamda bir şey var, yine uçuşlardayım. Of of of, bebek ararsam açmayın çünkü uzaklardayım. Of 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 of, yine mi flight moddayım? Sen yine mi kolay lokmasın? Konumunu gönder, hemen oradayım. Konuştu alem, eğitim yok, her gece alem. İstersen ara kızım, gözlerim kara. Valla sen de hastasın bana. Bankada bol sıfırlı hanem var, bilen ister her gün para. Gel bebek önce yala, attım senin papucu dama. Olmaz, çekemem bebek koko. Bizde hayat sayısal loto. Kilo basmıyor çete çete, basıyor para tiko. Online 7 24 oto, big boy bizim kızların popo. Yapamam sana kete, yaklaş çekelim bebek foto. Yine kafamda bir şey var, yine uçuşlardayım. Of of of, bebek ararsam açmayın çünkü uzaklardayım. Of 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 of, yine kafamda bir şey var, yine uçuşlardayım. Of of of, bebek ararsam açmayın çünkü uzaklardayım. Of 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 of, yine mi flight moddayım? Sen yine mi kolay lokmasın? Konumunu gönder, hemen oradayım.
Ailesini kovdu.
Yanlış anlamışsın,
Şey yaptı mı?
Sen bir kere ayrılmış konuşmuşsun bu adamla.
Yani bir şey yaşadık.
Sonra bir kere daha.
Boşandık, aynı şey yaşadık.
Bir kere daha aynı evde yaşamışsın. İki kere daha ayrılmışsın. Sen onu kovmuşsun, o seni kovmuş evden.
Neyse bu da bitti işte. Bu da sonra
Hamile misin?
Sana ne?
O istedi. Barış'a kadar kaçmayalım.
Sana ne?
Pardon, o barışta değil. 10 tane çocuk doğursan gene seni aldatır, gene seni aldatır.
Hızım 180, yakalayamazsın. Geçerim yanından, hiç ayıkamazsın. Eşofman takımı düştük buralara, demin evdeydim. Yaşadığın kralını sayemdeydi. Rakı altın yanında kalamar. Çantam boyunda, içinde para var. Çalışıyor bambaşka bu kafalar. Alışkın olduğum manzaralar. Of.